Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızılardan Emerson Royal bombası var. Romano duyurdu. Galatasaray Skriniar'ın dışında başka bir isimle de görüşmeleri sürdürüyor. Bunlardan birinin de Milan'da forma giyen Emerson Royal olduğu ortaya çıktı. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Galatasaray Milan ile Brezilyalı sağ bek için temasa geçti. Milan'da sağ bek pozisyonu için Manchester City'den Kyle Walker'ı transfer etmek üzere. Ağustos 2024'te Tottenham'dan 15 milyon euro karşılığında transfer edilen 26 yaşındaki oyuncu bu sezon 6'sı Şampiyonlar Ligi, 17'si Serie A olmak üzere tüm kulvarlarda 25 maça çıktı. Tottenham taraftarları onu ilk 11 oyuncusu olarak görmemişti. Brezilyalı futbolcu hiçbir büyük rakibi olmamasına rağmen Calabria'nın mukavelesinin sona erdiği ortamda Milan taraftarına da kendisini beğendiremedi. İbrahimovic Emerson Royal'i şu şekilde duyurmuştu. Kara Panter Royal'e hoş geldiniz demek istiyorum. Onu uzun süredir takip ediyorduk ama doğru zamanda getirdik. Fizikli hücum ve savunma oyuncusu. Çok yoğun ve kararlı bir şekilde oynuyor. Emerson'la daha da güçleniyoruz. Piyasanın başlangıcından bu yana belirlediğimiz hedeflerden biriydi. Bugün nihayet buradayız, mutluyuz ve heyecanlıyız demişti. Walker'ın adı geçtiğimiz günlerde Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Ancak deneyimli oyuncunun birçok talibi olması nedeniyle bu transfer zora girdi. Sarı Kırmızılı ekip rotayı Emerson Royal'e çevirdi. Brezilyalı sağ bek Royal geçtiğimiz yaz döneminde Galatasaray'ın gündemindeydi. Ağustos ayında 15 milyon euroya transfer olan oyuncu 14 milyon euro piyasa değerine sahip. Sağ bek pozisyonunun yanı sıra stoper ve orta sahanın solunda oynayabiliyor. Daha önce Barcelona forması da giyen Emerson Royal için kulüpler toplamda 73 milyon euro bonservis ödedi. Milan'da maçların yalnızca %50'sinde ilk 11'de başlayan oyuncu daha önce 10 kez Brezilya milli takım formasını giymişti. Kariyerine sağ bek pozisyonunda başlayan Emerson çeşitli takımlarda forma giydi. Futbol kariyerine Ponte Preta'nın altyapısında başladı. Profesyonel kariyerine de burada adım attı. 2018 yılında Atletico Mineiro'ya transfer oldu ve burada dikkat çekici bir performans sergiledi. 2019'da Barcelona'ya gitti. Ancak Betis ile ortaklaşa finansal anlaşma kapsamında Barça ve Betis arasında paylaşıldı. Barça ile olan anlaşmada Betis'e kiralık gönderildi. 2021 yazında Tottenham'a yaklaşık 25 milyon 800 bin sterlin karşılığında gitti. Burada diz sakatlığı gibi önemli bir sakatlık geçirdi. Ancak performansıyla dikkat çekti. 2024 yazında Milan'a transfer oldu ve burada kariyerine devam ediyor. Emerson Brezilya'da satılan Royal markalı jelatin tatlısının maskotuna benzediği için amcası tarafından Royal takma adıyla anılmakta.